Merhaba dostlar. Bugün sizlerle affetme meditasyonu yapacağız. Şimdi benimle beraber gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Şimdi kendinizi o en çok yerin 7 kat dibine soktuğunuz anınızı düşünün. Kendinizi nasıl da rezil ettiğinizi ve ne kadar utanç duyduğunuzu hatırlayın. Ve bu anının üzerine yeşil şifa ışıklarının yağdığını düşünün. Oradaki tüm rezilliği, tüm utancı, tüm öfkeyi, tüm sevgisizliği ve tüm saçmalıkları yıkadığını düşünün. Bir nefes daha alın ve her nefeste daha derine ve daha derine gömülün. Ve benimle beraber söylediklerimi tekrar edin. Kendimi affediyorum. Çıktığım her yolda kendimi yüzüstü bıraktığım için kendimi bağışlıyorum. Tüm boktan umutlarım için kendimi affediyorum. Tüm sıçışlarımı bağışlıyorum. Mabadıma kaçan tüm hayallerim için kendimden özür diliyorum. Yaptığım tüm kaşarlıkları derin bir nefesle ışığa dönüşmesi için kaynağa gönderiyorum. Hiçbir hayalimi gerçekleştiremediğim için kendi çocukluğumdan özür diliyorum. Sevdiğim ve beni seven herkesi hayal kırıklığına uğrattığım için kendimden ve onlardan özür diliyorum. Kendimi hayal kırıklığına uğrattığım için tüm yaşamdan özür diliyorum.
Tüm rezilliklerim için, kendimi ele güne güldürmem için, çoluk çocuğun maskarası olduğum anlar için kendimi bağışlıyorum. Tüm dedikodulardan, hakkımda söylenen tüm sözlerden dolayı hissettiğim tüm yenilgiden kendimi özgürleştiriyorum. Şimdi derin bir nefes alın. Öncelikle parmaklarınızı oynatın ve hazır hissettiğinizde, ki hissederseniz eğer, gözlerinizi açın. Nasıl? Daha iyi hissediyor musunuz? Bunu 21 gün boyunca her gün düzenli olarak yaparsanız, yalnız önemli olan kısım bunu hiç gülmeden, gerçekten inanarak yapmanız. Bunu 21 gün boyunca gönülden inanarak yaparsanız, sizi temin ederim ki hayatınız mucizevi bir şekilde aynı kalacak. Ve hayatınızda muhteşem değişiklikler olmayacak. Şifa olsun. Namaste.